Evet, Melis'le kartopu oynuyoruz. Hadi Melis.
Kazandık, kazandık.
Ay çok kar yağmış değil mi buraya? Sen gördün mü oradaki ayak izlerini?
Evet.
Wow. Oh, bayağı acıttı bu. <laughs> Daha büyük yap, daha büyüğünü. Au!
Daha büyük yapamam.
Kardan adam yapabilir misin?
Ne?
Kardan adam.
Yapamam. Ay, çilek de.
Evet, sinek geçti.
Yapamam.
Yapamaz mısın?
Yapabilirim anne.
Hadi yap bakalım.
Ama nasıl?
Ama nasıl? İlk önce bir tane top yapacaksın.
Toplar, top yapmayı bilmiyorum ki.
Bilmiyor musun? Kar topunu birazcık büyüğünü yapalım. Hadi bakalım.
Tamam, bunu yapabilirim. Burada büyük var zaten anne.
Var mı?
Evet.
Hadi.
Al.
Tamam.
Evet,
<laughs> Yok, bu işe böyle başaramayacağız. Aa, kardan adam yapmışlar. Hadi gel oraya gidelim.
evet.
İleride yürü bakalım, koş. <laughs> Gördün mü?
Evet.
Hadi bakalım. Ne oldu? Ayağın mı kaldı? <laughs> Ayak izleri yapıyorsun, evet.
Evet.
Aa, ne kadar büyük yapmışlar o kardan adamı öyle ya. Acaba sen onun uzun musun? Ölçelim bakalım. Evet. Aslında birkaç tane kardan adam yapmaya çalışmışlar. Ama başaramamışlar herhalde, değil mi?
<laughs> Bu kardanın gövdesi yok. <laughs> Ay çok değişikmiş. <laughs>
Ben de onu da yapayım mı?
Evet, gözleri yok. Göz yapsak iyi olur aslında ama neyle yapacağız? Yap bakalım.
Aa, üç.
Evet, ondan burun yapabilirsin. Ama burun yap dedim, boynuz yap demedim sana. <laughs>
Ay, dans yapıyorum.
Ama gözünü yapmak için bir şey bulmamız lazım ama karda bir şey gözükmüyor. O ne? Ne buldun? Oh! <laughs> Üzerine oturabilir misin acaba? Ha? Gel, gel bakalım deneyelim, üzerine oturabilecek misin? Gel buraya. Gel.
Sonra kay yapıyorum.
Gel. Hadi bakalım.
Tamam, tamam.
Çık, çıkmaya çalış.
Şurada.
Heh.
Kay yumuşayacak öyle.
Tamam, kal orada. <laughs> Bana mı atacaksın yine? Aman çok korktum.
Ben de böyle çünkü.
<laughs> Aa! <laughs> Olamaz. Kar canavarı. Kar canavarı bana saldırıyor. Au! <laughs> Koş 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 koş. Buradan ne geçmiş Melis? Bak, üç tane ayağı şeyi var galiba.
Ben.
İki ayaklı. Kuş olabilir mi?
Hayır.
Ne sence?
<laughs> Bir ayak isti.
Hayır, şuradaki ayak izlerinden bahsettim. Gördün mü?
Olabilir.
Evet, kuş olabilir değil mi? Acaba karnı acıkmış da buralarda mı gezmiş?
<laughs> Evet.
Gördüm. <laughs> Kalk bakalım. İzin ne kadar fazla. Wow. Kar mı yedin, ne yaptın?
Hayır bir tane.
Hı.
Ne var ki? Aa, şurada kuş var. Bu var. Bak anne.
Evet, kuş iz, ayak izleri.
<laughs> Sen kuş mu oldun yoksa?
Gördün mü? <laughs>
Gördüm. Bak burada fazla ayak izi yok. Gel buraya bak. Koş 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 koş. Şimdi el izi mi yaptın?
Aa, şurada da kar var ama dedim biz değil mi?
Gidelim. Hadi bakalım nerede kar varmış. Au, ayağım battı.
Evet.
Bak taşlara. Oturabilirsin taşa bak gel. <laughs> Geri geri düşecektin. Wow. Evet, tavşan gibi oldun.
<laughs> Aşağıda da kar var.
Evet, her yerde kar var değil mi? Karla oynamak çok zevkli. Hop.
Hadi anne.
<laughs>
Hadi gidelim. Elim şurada.
Üşümeye mi başladın? Hadi o zaman gidelim artık, yeter.
Hmm.
Hadi bakalım. Yolu bulabilecek misin?
Öyle.
Yoksa kay kayıp mı olduk?
Kaybolmuşum.
Aa, nereden gideceğiz şimdi? Yolu biliyor musun? Ben de unuttum. Dur bakalım. Bu taraftan mıydı? Emin misin?
O taraftan
Bu taraftan. Peki yola nasıl geçeceğiz?
bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Burada mı kaldık?
Evet.
Şuradan geç bakalım. Belki şuradandır yol. Kaybolduk Melis. Ne yapacağız şimdi?
Ben de
Sen bizi farklı bir yere götürüyorsun sanki.
Aa, burada anne.
Hadi bakalım.
Ayak izleri takip edelim.
Evet, ayak izlerimizi takip edelim ama sen çok gezmişsin. Hangi yönden gelmişiz?
Şuradan da.
Oradan mı? Hadi bakalım. Senin dediğini yapalım.
Bir kere çekelim. Sonra çekelim. Ama bak burada şey oldu.
Buradaki ayak izleri sana mı ait?
Hayır.
E biz niye o zaman buradan gidiyoruz? Buradan kuşlar geçmiş hep.
Dışarıda şu.
Buradan mı gideceğiz?
Evet.
Ah! <laughs> Bu ağacın altından geçmiş miydik hiç?
Hayır.
E o zaman niye buradan gidiyoruz?
Baba. Hadi ses, seslerimizi yapalım.
Tamam hadi.
Baba neredesin?
Acaba duyuyor mu bizi?
Baba neredesin? Baba neredesin?
Bizi duymuyor Melis. İstersen şu taraftan yürüyelim.
Kanapam.
Ne oldu?
Hava oldu.
Hava mı karardı?
Evet.
Evet güneş.
Bir şey hissetmiyorum ben.
Hissetmiyor musun?
Ama bunu ne oldu bunu?
Bu bakalım. Ah. <laughs> Çok düşüyorsun.
Yani. Ne?
Sanki doğru yoldasın gibi geldi bana.
Hayır, evet. Doğru.
Evet.
Kasa.
Dikkatli ol. Bu tarafa gel kuşum, gel. Buldun mu?
Evet.
Tamam hadi o zaman yola çıkalım. Oradan değil tabii ki. <laughs> Gel bu tarafa.
Bana yapıyor.
Gel şuradan çıkacağız. Ben hatırladım yolu. Kaybolduğumuzu zannetmiştik değil mi?
Ama burada kırmızı değil mi?
<laughs>
Ama şey kadın. Ah!
Ne var?
Bunlar ne böyle?
Aa, onlar ne?
Koklarım da anne. Üzüm.
Üzüm mü?
Evet.
Kuş bunlar üzüm değil.
Ne yapıyorlar tabii ki.
Oo. Gözüne... <laughs> Tamam hadi bakalım.